Hold up.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, konuşan petlerimin hepsini, konuşan petlerimin, özel olan petlerimin hepsini e, ilaçlar yapıp e, yeni gelen eşyalarla, e, laboratuvarla falan bir değişik ilaçlarla, şeylerle onları e, susturmaya başaracağız arkadaşlar. Ben e, konuşan petlerimi konuşturmuştum biliyorsunuz. beş yaşına gelince konuşuyorlardı. E, ve e, renkli ve ponçik de konuşmuş arkadaşlar. Hatta göstereyim onları. Renkli burada arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada. E, ponçik de burada arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. İkisi de özel pet. Bu arada e, yeni gelen petlerden aldım ben. Hmm, renkli kedi geldi. Bir de e, kardan tost geldi. Buz kraliçesi koydum diğerine. Bunu da çiçek koydum arkadaşlar. E, şimdi ilk önce e, fena, fenomen, internet fenomeninin eşyalarının bazılarını aldım. Şu sadece elmaslı olan şundan aldım. Diğerleri parayla alınıyordu ev, ev düzenleme yerinden. Bunlar da aynı şekil. Bakın burası lava, laboratuvar, laboratuvar. Burası da e, hastane laboratuvarı gibi bir şey. Evet, şimdi lütfen çıkar mısın? Burada e, şey yapacağız arkadaşlar. Gelmeyin lütfen buraya. Çünkü e, burada önemli bir şey olacak. Buraya sadece doktorlar girebilir. İzinsiz girilemez. <laughs> Yani böyle bir şey. Tamam. Şimdi arkadaşlar şimdi bunu nasıl yapacağız? Bunu bir planlamamız gerekiyor. Şimdi ilk önce e, renkli mi yapalım yoksa ponçiği mi? Hmm, Ponçik de yeni konuşmaya başlamıştı ya. Neyse, renkli yapalım o zaman ilk. Renkliyi çıkartacağız. Sürpriz falan yapacağız falan diyelim. Çünkü e, senin konuşma şeyini alacağız dersek e, istemez tabii ki de renkli. O yüzden renkli e, çıkartacağız falan böyle. Sana sürpriz yapacağız böyle. E, güzel, e, evet güzelleştireceğiz seni diyeceğim. Sonra e, şuraya yatıracağım onu. Şuraya yatıracağım. Sonra iğne vuracağım. İğne vurun, şu iğneyi vuracağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Bu iğneyi vuracağım, bayılacak. Sonra bir tane laboratuvarda içecek hazırlayacağız. Sonra ona içireceğiz. Sonra e, uyandıracağız ve e, konuşamayacak arkadaşlar. O yüzden şu an çok heyecanlıyım. Hadi o zaman e, renkliyi çıkartalım.
Renkli merhaba.
Aa, merhaba. Ne yapıyorsunuz? Aa, bu eşyalar yoktu Elif Naz. Bunlar da burada. Aa, laboratuvar şeyleri. Ne kadar değişik.
Evet renkli de e, yeni güncelleme geldi biliyor musun? Ama ben e, yeni güncellemedeki eşyalar bunlar. Neyse sen onu bunu bırak da e, ben sana çok çok önemli bir sürprizim var.
Ya ne sürprizi? Bak heyecanlandım şimdi ya.
Bak renkliyim. Şimdi şöyle e, seni ben e, tam olarak da e, şuraya yatıracağım, tamam mı? Bak buraya yatıracağım seni. Sonra e, ben şu laboratuvarda bir şeyler yapacağım. Tamam mı? Böyle bir ilaç falan hazırlayacağım. Sonra o ilacı sana böyle uyurken içireceğim. Sonra da sen böyle güzelleşeceksin, tamam mı? Çok güzel olacaksın.
Hmm, bilemedim ki. Acaba... Tamam o zaman. Hadi lütfen hemen hemen beni yatır. Güzelleşmek istiyorum. Çok heyecanlandım.
Tamam tamam renkli. Dur şimdi seni şöyle. Hı. Gel şöyle yatır. Nasıl yatırayım? Dur sana arkadaşlar ben renkliyi buraya yatırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, e, renkli inat etti. Ben buna e, yatmayacağım diye. E, bana ko- beni koltuğa yatırt dedi. Ben de şöyle bu koltuğa yatırttım arkadaşlar.
Ya ama ne yapayım? Onlar çok rahatsız. İstemiyorum. Puflar daha güzel.
Tamam tamam senin dediğin gibi olsun. Neyse şimdi sen burada e, uyu, tamam mı? Sen burada uyu, dal buraya. Burada uyu sen. Ben şimdi ben bir şeyi hazırlayıp geleceğim, tamam mı?
Tamam tamam zaten çok uykum gelmişti. <sighs>
Tamam. Biz buraya gelelim. E, ya of Allah'tan uyudu ya. Şimdi biraz onun uyumasını bekleyelim arkadaşlar. Allah'tan kandı vallahi. Kanmasaydı kötü olurdu. Neyse bekleyelim bakalım. Acaba nasıl olacak? Ay çok heyecanlıyım. Bakalım dalmış mı şöyle sessiz sessiz. Gidelim arkadaşlar. Bakalım. Şöyle. Aa, uyumuş. Arkadaşlar uyumuş. Gelin. Aa, hemen iyiliği çıkartalım. Cos!
Aa, ah, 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 ay.
Arkadaşlar Allah'tan oldu bakın. İğneyi vurduk. Şu anda gözleri kapalı hatta bakın. Tamam, şimdi şuradan şeyi alayım arkadaşlar. Ben ilacı hazırladım. Hazırlamıştım yani. Şuradan hemen alayım arkadaşlar. Evet, aldım arkadaşlar bakın. Şimdi bunu içmemiz lazım arkadaşlar. Ama nasıl içeceğiz işte sorun burada. Ah. Buldum buldum. Mamasına katalım. Mamasına katalım, evet. Mamasına katalım ki o da acıksın, böyle mamasına katalım. Sonra mamasından yesin. Evet. O en çok kedili mamadan yiyor. Kedili mamaya koyalım şöyle. Hı, biraz daha koyalım. Tamam. Şimdi hemen... Aa, renkli. Sen ne ara kalktın oradan?
Ben kalkarım, kalkarım ben. Sen ne işler çeviriyorsun bakayım? İğne falan vurdun en son bana zaten, kafam donk dunk oldu resmen ya. Mamama ne kattın sen bakayım sen? Ha? Ne kattın sen benim mamama? Sen bir şeyler mi çeviriyorsun yoksa Elif Naz?
Ya renkli ne çevireceğim sen de. <laughs> Ay. Ay renkli şey o ya. Şey o. Ee, şeydi o ya. Ha ha şey o. Hani sen hani e, güzelleşecektin ya. İşte ben de e, senin güzelleşmen için bir iksir hazırladım. E, seni de bu yüzden bayıltmam gerekiyordu. Bu yüzden seni bayıltmam gerekiyordu. O iğneyi e, vurmam gerekiyordu. Ben de o böyle senin güzelleşme iksirini mamana kattım. Ya şimdi sen o mamandan biraz ye, gel bak, gel yiyelim beraber. Gel bak, şu kedili mamana kattım. En çok onu seviyorsun ya. Hadi ondan ye, güzelleş bak, böyle çok güzel olacaksın.
Ya sana neden inanayım? Neden inanayım ben sana? Seb kanıt, kanıtla. Bana bir şey yapmayacağını kanıtla. Kanıtla. Kanıtlayamıyorsun bak, gördün mü? Yemeyeceğim o mamayı. Yemeyeceğim. Hı, yemeyeceğim. Göreceksin gününü.
Renkli. Bak zorlama beni ha. Ye bakayım şunu. Hadi çabuk ye. Bak arkadaşlar seni bekliyor yemeni. Arkadaşlar bir şey yok değil mi? Bir şey yok. Yiyince güzelleşecek. Hiçbir şey olmayacak değil mi arkadaşlar? Hadi renkli. Gel. Hani sen yemiyorsan ben seni şöyle ıh, ıh, yedirteyim.
Ya dur bir. Ay dur ya, ya yemek istemiyorum.
Ay. Ay, ne, ne oluyor bana? Ne, ne oluyor bana?
Yeyu! Arkadaşlar başarılı olduk. Renkli. Bir şey de bana. Evet bekliyorum seni hadi. Bir şey de bana. Ses gelmiyor. Renkli bir şey de bana. Hadi. Arkadaşlar başarılı olduk. Yaşasın. İksirimiz falan her şeyimiz e, başarılı oldu. Şu an renkli konuşamıyor ama arkadaşlar aramızın böyle olmasını istemiyorum. Bu yüzden e, geçmişi e, unutması için bir iksir daha var. Hemen onu alacağım. Bu burada arkadaşlar. Bu iksiri içince ne olacak biliyor musunuz arkadaşlar? Tüm geçmişini unutacak ve beraber yeni bir dünya açacağız arkadaşlar renkliyle. Renkli şu an bana çok kızgın çünkü konuşamıyor. Ama bana çok kızgın olduğunu biliyorum arkadaşlar. Çok kızgın. Gerçekten moral bozukluğundadır şu anda. Ee, bu yüzden geçmişini unutturacak bir iksir var arkadaşlar. Ve bunu hemen mamasına koyacağım ve onu yedireceğim. Şöyle. Tamam. Gel bakalım renklicim. Hı, şöyle, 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 şöyle. Hı. Tamam. Arkadaşlar bunun da etkisi bence olacaktır. Tüm geçmişi unutacaktır. Şimdi hemen renkliyi yerine koyalım. Ve ponçik arkadaşlar. Ponçiyi şu an yapmayacağım. Ponçiyi ben kendim yaparım. Renkliyi yapmak için size gösterdim. Ve şu an renkli konuşmuyor ve tüm geçmişini de unuttu, unutmuştur. Ya şu an bakalım ne olacak, işler nasıl gidecek bilmiyorum. İnşallah işe yarar. Bakalım. Neyse bugünlük bu kadardı. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.